Sevgili seyirciler, devam edelim. Şimdi Savunma, Güvenlik ve Destek Hizmetleri Sendikası. Şimdi sendika, askeriyede sivil memurların sendikası. Yani sivil memurlar sahip çıkıyorlar. Bütün sivil memurları destekliyorlar. Onların sesi oluyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, medyada, her yerde. SAVDEVSEN ismi de, yani Savunma, Güvenlik Destek Hizmetleri. Çanakkale'ye gittiler. Benim çok hoşuma gitti. Güzel bir proje yaptılar. Allah onlardan razı olsun. Çanakkale'nin zaferinin 100. yıl dönümünde. SAVDEVSEN Genel Başkanı Sayın Tuncay Cengiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Niye yani bir sendika, neden gittiniz Çanakkale'ye? Sivil memurlar gittiniz hep beraber. Neydi bu amacınız, Çanakkale'ye gitmekteki amacınız? Sesinizi duyurabildiniz mi?
Tabii ki. Bizim tabii birkaç amacımız var.
Buyurun.
Bunlardan bir tanesi Çanakkale şehitlerini anma ve Çanakkale Zaferi'nin 100. yılını kutlama etkinliklerine katılmaktı. Tabii sosyal sorumluluk projelerimiz var bizim. Bu anlamda üyelerimizin burada bu Çanakkale ruhunu hissetmelerini sağlamak bizim bir görevimizdi. Bu görevimizi yerine getirmek istedik ki bu görevimizin devamı da gelecek. İnşallah yaklaşık 8500-9000'e yakın üyemizin tamamını aileleriyle birlikte bu süreç içerisinde Çanakkale'ye taşıyacağız ve bu Çanakkale ruhunu bütün üyelerimizin yaşamasını sağlayacağız. Bunun yanında tabii bizim bir projemiz daha var ki Çanakkale biliyorsunuz bizim kutsal topraklarımız.
Evet.
Bir devrin değiştiği yer. Bizim 1699'da Karlofça Anlaşması'ndan sonraki oradaki mağlubiyetimizden sonraki en büyük zaferimiz ve aslında baktığımız zaman bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı yer bizim için son derece önemli. Oradaki Mehmetçiğin yaptığı kahramanlıkları hissetmek anlamında. Tabii biz de kutlu yürüyüş, oranın kutsal topraklarda kendi adımıza hak mücadelemizle ilgili bir projemiz var, Kutlu Yürüyüş Projesi. Bu projemizi de bu kutsal topraklarda başlatmak ve Çanakkale ruhuyla birlikte yürütmek istedik.
Evet. Şu anda da görüyoruz zaten.
Evet.
Fotoğrafları da görüyoruz ekranda da Sayın Başkanım.
Evet.
Peki ben şimdi içim dışım bir arkadaş. Ben açık konuşan bir adamım. Şimdi siz diyorsunuz ki kardeşim biz SAVDEVSEN olarak sivil memurlardan belirli bir aidat alıyorsunuz.
Tabii ki.
Cüzi bir aidat alıyorsunuz.
Tabii.
Şimdi ben Genelkurmay'da, Milli Savunma Bakanlığı'nda sivil memurum.
Hı hı.
Orada çalışıyorum ve size ben her ay belirli bir cüzi bir rakam para ödeyeceğim. Peki arkadaş, benim bu param nereye gidiyor? Siz benim verdiğim paramı, benim sesimi duyurabiliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Sivil memurlarla ilgili ne gibi projeniz var efendim?
Tabii. Yani kanun olarak tabii ki bize verilmiş olan görevler var, sorumluluklar var. Bunlar işte mali haklarını iyileştirmesi, sosyal haklarını iyileştirmesi, dayanışmanın sağlanması, mesleki gelişimi sağlamak gibi birçok şeylerimiz var. Bize verilmiş görev ve sorumluluklar var. Bunlardan en önemlisi dediğimiz gibi her şeyden önce Mali haklarımız ve statü problemimizi çözebilmek adına her şeyden önce bizim bir savunma ve güvenlik hizmet kolu, yani kendi adımıza bir sendikacılık yapacağımız, hükümetimizle toplu sözleşme masasına oturabileceğimiz bir hizmet kolumuzun olmasını istiyoruz. Bunun için temel çalışmalarımızdan bir tanesi bu. Aslında her şeyin başlangıç noktası da bu. Bunun için bir mücadele veriyoruz. Tabii biz silahlı kuvvetlerde çalışan devlet memurları olarak tabii ki silahlı kuvvetlerde çalışmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Onun bir parçası olarak ve bunu biz o şanlı ordumuzun, Mehmetçiğin Çanakkale'de yaptığı o kahramanlıkları gördükten sonra tabii ki onurumuz ve gururumuz son derece arttı.
Ona geleceğiz. Arkadaşlar Çanakkale görüntümüz hazır mı? Şimdi bu SAVDEVSEN, Savunma Güvenlik Destek Hizmetleri Sendikası. Askeriyede, Genelkurmay'da sivil memurların sendikası. Adamlar işini gücünü yapıyorlar. Diyor ki Sayın Başkan biz layıkıyla yerine getiriyoruz diyor. Sesini duyuruyoruz diyor. Bize cüzi bir rakamda hani şöyle bir şey vardır efendim bizim toplumda. Kardeşim ben para veriyorum işte size aylık şu kadar param var işimi yapacaksınız. Tabii çok cüzi bir şeyler alıyorsunuz. Komik rakamlar alıyorsunuz.
Biz tabii ki göreve talip olduk. Bu yani parayla, bu görev parayla yapılacak iş değildir.
Siz bu iş parayla pulla değil.
Zaten diyoruz bu iş gönül işidir.
Hizmet ediyorsunuz.
Yürek işidir. Yani eğer siz gönül vermemişsiniz bu işi yapmanız, bunun altına kalkmanız mümkün değil.
Ne güzel. Çanakkale'ye gitmişsiniz. Orada bir bakalım Çanakkale Zaferi'nin 100.
Evet.
yılı kutlama etkinliği kapsamında ziyaret etmişsiniz. Bir izleyelim isterseniz.
Tabii ki.
Bu çok zor ve çok ağır vatan vazifesine kendi rızası ile gönüllü olanlarınız varsa bir adım öne çıksın.
Savunma ve Güvenlik Destek Hizmetleri Sendikası Çanakkale'ye çıkarma yaptı. Savdessen, Çanakkale şehitlerini anma ve Çanakkale Zaferi'nin 100. yılını kutlama etkinliği kapsamında Çanakkale gezisi düzenledi. Türkiye'nin dört bir tarafından gelen Savdessenliler unutulmayacak bir gün yaşadı.
Savunma ve Güvenlik Destek Hizmetleri Sendikası'nın organize ettiği Çanakkale gezisinin ilk etabı başladı.
Seyit Onbaşı'nın düşman gemilerini bozguna uğrattığı topçu bataryası, kanının son damlasına kadar savaşıp oracıkta şehadete eren Mehmetçiklerin kabri, düşmana Çanakkale geçilmez dedirten siperler.
Ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu emri Çanakkale Savaşı'nın kırılma noktalarından biri oldu. Ve bu emir işte burada Conk Bayırı'nda verildi.
Ve Türk'ün gücünü tüm dünyaya gösteren Çanakkale Zafer Anıtı.
Hepsi bir milletin kaderinin değiştiği yer, bir devrin battığı yer Çanakkale.
Bizler Savdes-Sen ailesi olarak bugün Çanakkale ruhu ile çok önemli bir görevi yerine getirirken Milli Savunma Bakanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli devlet memurları açısından önemli diğer bir görevi de, yani haklarımız için kutlu yürüyüşümüzü Çanakkale ruhunu hissederek Şehitler Diyarı Çanakkale'den başladık.